Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Öyle umuyorum. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları ve sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Vallahi felaketin biri bitiyor, biri başlıyor arkadaşlar. Allah bu felaketlerin içinde kalan bütün arkadaşlarımıza, bütün takipçilerimize, bütün orada yaşayan herkesin Allah yar ve yardımcısı olsun inşallah. Duanın gücüne inanalım. Neticede bizler de belli bir kitleye ulaşıyoruz arkadaşlar. Hepimiz toplu dualarımızla oradaki insanların en azından yanında olabilelim. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kolektif bir açılım olacak. İzleyene özel genel bir fal olacak arkadaşlar. Beni şu anda kim nereden izliyorsa bu falım onun olsun. Tabii ki abonelerime niyet ederek açıyorum ve siz de niyetime dahil olmak isterseniz lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Hemen bildirim alacaksınız. Hadi bakalım, hemen başlıyoruz. Şöyle gösterelim. Şu fincanınızın içi şöyle, sizler de görün. Elinizden kayıp giden bir gayrimenkul ya da bir kişi arkadaşlar. Çok büyük çıkmış. Yani sahip çıkamamışsınız. Olmamış. Bir şekilde bugüne kadar sizinleymiş. Şimdi sizde bir kaybetme korkusu başlamış. Ama bu bir başka kişi yüzünden olmuş. Bu sizin yüzünüzden değil. Artık oturduğunuz ev mi? Kullandığınız araba mı? Ya da ektiğiniz, biçtiğiniz arazi mi, arsa mı bilemiyorum arkadaşlarım. Buna bağlı olarak çok büyük bir şeyin şu anda elinizden gitmesi söz konusu gibi duruyor. Ve siz elinizden gitmemesi adına çok fazla şeyler yapmışsınız, olmamış. Ama zaten bu başka birisi yüzünden başınıza gelmiş. Başka bir kişi yüzünden. Ve o yüzden şu anda tek söylemek istediğim, inşallah adalet yerini bulur. İnşallah alnınızın teriyle aldığınız bu yer sonuna kadar sizinle kalır. Çünkü başkaları yüzünden bu durumu yaşamamanız gerekiyordu. Kendi kardeşiniz, ananız, babanız bile olsa aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Yaşamamanız gerekiyordu. Zaten şu anda da mücadeleniz sizde olan şeyi kaybetmemek adına. Sadece kaybetme korkunuz buradan geliyor diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada kelebek misali. Yani uçmak, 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 kelebek gibi uçmak, istediğiniz yere konmak, özgür olmak, hür olmak, sorunsuz olmak, kafanızın rahat olması, huzur olması.
Şu anda bunu istiyorsunuz. Ama her yeni bir güne farklı bir şekilde uyandığımız için ne yazık ki bu hayallerimize otomatikman ulaşamıyoruz arkadaşlar. İlla benim bir şey yaşamam gerekmiyor. İlla sizin bir şey yaşamanız gerekmiyor. Topluca toplum olarak bir şey yaşadığımız zaman kafamıza çok takıyoruz. Takılmayacak gibi de değil zaten. Ve şu anda gerçekten istediğiniz şey huzur, mutluluk, yeni bir güne güzel bir şekilde uyanmak. Tertemiz haberlerle arkadaşlarım. Şimdi hemen böyle ilerlediğimizde böyle sanki sıra sıra dağlar, yani küçük dağlar, çok yüksek dağlar değil. Sıra sıra dağlar, sanki bunun eteklerinden bir yol geçiyor ve siz şu anda oraya gitmek istiyorsunuz. Yani orada olmak istiyorsunuz. Ve şöyle baktığımda oraya yolunuz her an açılabilir arkadaşlar. Belki gitmek için engelleriniz vardı ya da maddi manevi problemleriniz vardı. Bunları halledip hızlı bir şekilde oraya gitmek. Yani şu anda aslında siz orada olmak istiyorsunuz. Ruhunuz, bedeniniz tamamen orada ve oraya yolunuz yavaş yavaş açılıyor. Bu dağların eteklerinden giden yoldan siz de ilerleyip o gitmek istediğiniz yere gideceksiniz. Şimdi burada şu önümüzdeki pazartesiden itibaren o hafta içinde, önümüzdeki hafta içinde alacağınız iki tane haberden sonra temiz gözyaşlarınız var arkadaşlarım. Ve bunun bir tanesinin kesinlikle işle alakalı olduğunu söyleyebilirim. Çalışan arkadaşlarım, problemleriniz varsa bunlar demek ki çözülecek. İş bekleyen arkadaşlarım, iki yerden size dönüş yapılacak ama siz birini tercih edeceksiniz. Yani bir tanesinin oluru yok gibi geliyor size. Nedense çok fazla inanmadınız. Ya da böyle çok uzun süreli olmayacağına inandığınız için öbürkü işi tercih edeceksiniz. Ve burada da zaten kafanızda net bazı şeyler oluşmuş gibi duruyor. Çok kalabalık yani buraları tamamen bir koşuşturma, bir hareketlenme. İnşallah güzel, ferahlı hareketlenmelerdir arkadaşlar. Şimdi burada sevgili erkek takipçilerim, burada bir bayan çıkmış. Artık bu sizin ayrılmak üzere olduğunuz eşiniz mi? Yani nişanlınız mı, sevgiliniz mi bilemiyorum. Ya da ayrıldığınız kişi. Ama E harfi çıkmış adında ya da soyadında. Size karşı duvar örmüş arkadaşlar. Size karşı kat kat bariyer örmüş. Siz ona ulaşamayın diye. O kadar şu anda kafası dolu ve dolduruşa çok çabuk geliyor ki. Çünkü çok sinirli. Çok öfkeli. Ve hazır bu kişi de böyle sinirli, öfkeliyken bu kişinin bunu yanındaki insanlar kullanıyor ve size karşı daha fazla dolduruşa getiriyorlar. Ve dolduruşa getirdikleri için de şu anda tamamen baktığım zaman etrafında siz ona ulaşamayın diye Elinden gelen her şeyi yapmış. Engellemiş, bariyer kurmuş. Yani yeri geliyor belki dışarı bile çıkmıyor. Sizle denk gelmemek için ya da onun karşısına çıkmamanız için. Bütün her şeyi yapıyor. Öfkesi, siniri ne zaman geçer ya da siz kendinizi ne zaman affettirirsiniz? Bence bu zamanla olabilecek olan bir şey. Şu anda ben size yarın barışacaksınız dersem yalan söylemiş olurum. Çünkü karşınızda gerçekten barut gibi bir kadın var arkadaşlar. Barut gibi bir kadın var. En ufacık böyle bir ateşte fitillenecek gibi duruyor. Ve o yüzden birazcık zamana ve birazcık sabretmeniz gerekiyor. Zaten güzel şeyler olacaksa da zamanını bekliyordur arkadaşlarım. Şimdi gelelim benim bayan takipçilerime, güzeller güzellerime. Şimdi ne diyeceğim arkadaşlar, bakın. Evet, kafanız yoğun mu yoğun, dolu mu dolu. Hepimizin aynı şekilde. Fakat bu aralar sağlık yönünden bakın kendinizi koronavirüs olmuş hissine kapılabilirsiniz ama değilsiniz. Ama aynı belirtileri yaşayacaksınız. Çok korkacaksınız, çok panikleyeceksiniz. Belki 10 günden beri geçmek bilmeyen bir gribiniz var, nezleniz var ve üstünüze bu yapışmış gibi duruyor. Yani çok halsizsiniz bir kere. Rahatsızsınız. Gerçekten kalkasınız yok, sürekli yatasınız var arkadaşlar. Şimdi tam da bu durumda bir panik havası olacak tabii. Ama hiç merak etmeyin, böyle bir şey söz konusu değil şu an itibariyle. Hani belki test yaptıran arkadaşlarım varsa sonuç bekleyenler şu anda yok gibi duruyor. Ha, yarın öbür gün ne olur bilemem. Bu sizin yaşantınıza bağlı arkadaşlar. Tedbirlerinize bağlı. Ama bu bir hafta 10 gün daha sürecek. Bu üzerinizdeki halsizlik, bu grip, bu nezle biraz daha sürecek arkadaşlarım. Ondan sonra yavaş yavaş açılmaya başlayacaksınız zaten. Şimdi aklınızdaki kişi, o size daha önce sırtını dönmüş bayan arkadaşlarım. Şimdi artık siz ona sırtınızı döndünüz. İki taraf da birbirlerine sırtını dönmüş. Yani bugüne kadar olmadıysa bu saatten sonra da olmasını beklemiyorum demişsiniz. Ve kendinize ait kararları almışsınız. Zaten sizin o hanenin içinde sürekli bunları paylaştığınız, konuştuğunuz birisi var. Bu kişi sizin gerçekleri görmenize sebep olacak. Yani konuşacak, konuşacak ve gerçekleri görmenizi sağlayacak sevgili arkadaşlarım. Aslında o kadar tuhaf bir döngü ki yaşadığınız şeyler. Yani bir gün yaşadığınız mutluluğu ertesi gün aynı kişiyle yaşayamıyorsunuz. Ya da hep hayallerinizde yaşatmaya çalışıyorsunuz ama o hayatına devam ediyorsa ben niye etmiyorum diyorsunuz. Burada da sonuna kadar haklısınız çünkü iki kişi de artık tamamen birbirine sırtını dönmüş. Yani konuşmak için bahaneler aramak yerine bence biraz cesaret gösterip ne söylemek istiyorsanız açık bir şekilde de söyleyebilirsiniz, dile getirebilirsiniz. Çünkü ne kadınlar ne erkekler çok da öyle bahaneleri sevmezler. Yeri gelir sığınırlar ama bahaneleri sevmezler arkadaşlar. O yüzden yapmak istediğiniz ne varsa bir an önce yapın. Gerçekten hayat kısa. Yani ne zaman ne olacağı gerçekten belli olmuyor.
Şimdi burada 3 tane farklı dilek. Su gibi akıyor bakıyorsunuz arkadaşlar. 3 tane farklı dileğiniz var. Bunların üçü de tertemiz. Yalnız bir tanesi bir kişiyle alakalı ve bu kişinin adında ya da soyadında A harfi var. Bir dileğiniz bu kişiyle alakalı. İki dilek tamamen kendinizle bağlantılı. Yani tamamen kendi böyle kalbinizden geçen kendinizle alakalı dileklerinizi tutmuşsunuz. Bunların hepsinin oluru var ve hiç zamanı kalmamış gibi arkadaşlar. Her an olabilecek gibi duruyor. Yalnız burada bölüm bölüm kafanızı kurcalayan demeyeceğim arkadaşlar. Kafanızın içinde yer etmiş, bir türlü aklınızdan çıkarmadığınız, belki sizi psikolojik olarak çok etkileyen bir şey yaşamışsınız. Bu yaşadığınız şey kolay kolay yaşanabilecek bir şey değil ama siz bu durumda bile atlatmaya gayret göstermişsiniz ve etrafınızdaki insanların çabalarıyla atlatmaya çalışıyorsunuz. Fakat burada yasaklı bir şey var. Yani yasaklı dediğim ya bir erkeği seviyorsunuz ya bir kadını ama etrafınızdaki hiç kimse istemiyor. Ama onlar istemediği için siz inadına daha çok istiyorsunuz. Kabul etmek, kabul ettirmek bunların hepsi bir süreçtir arkadaşlar. Pat diye insanlara bazı şeylere inanın kabul ettiremezsiniz. Çünkü o kadar çok inatçı insanlar ki gerçekten öyle oluyorlar. Değişmesini de beklememek lazım. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.